Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Almir ve bugün sizlerle Minecraft'ta yaptığım, yani biliyorsunuz ben nasıl skin edinir diye bir video çekmiştim. O videoda yarısını yapmıştım. Hatta yarısını değil, onu yapmıştım. Ondan sonra çok kötü oldu. Ben de onu silip yeni bir tane yaptım. Ve böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz yani. Atkısını yaptım böyle. Gördüğünüz gibi atkı yaptım. Bir tane ceket yaptım. İçine atletini beyaz yaptım. Sonra atkısını biraz böyle, hatta şu atkısı hoş oluyor. Onu direkt kıyafete doğru yaptım. Onu dışarı, atkısı dışarı çıksı, yani ağzında duran şey yarım atkı, o dışarı çıksın diye öyle bir şey yaptım yani. Umarım beğenirsiniz. Şöyle o şey yaptım ayaklarını. Şöyle gösterebilirsem. Direkt şuradan. Fovo halim, hatta böyle yapayım. Ayaklarını böyle yaptım arkadaşlar. Ayaklarını değil de ayakkabısını böyle yaptım. Bir de o şeyine, pantolonunu da öyle yaptım. Umarım beğenirsiniz ve ismini değiştirdim. İsmi 11786 yaptım. Sonra da böyle ateşli şeylerini yaparım. Biter yani. Artık bunu kullanacağım dediğim gibi. Ama sonra geri skinime dönebilirim yani. Normal sade olan skinime dönebilirim. Yani bunu beğenirseniz bu skinde devam edelim. Beğenmezseniz belki diğer skine geçerim. <clears throat> Neyse arkadaşlar. Bu bölümümüzden de bu kadardı. Beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Lan bir dakika dur. Kusura bakmayın, bitiremedim. Yanlış şeye tıkladım. Neyse arkadaşlar, bu yüzden bu kadardı. Beni desteklemek istiyorsanız abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz.